Selamlar, merhabalar arkadaşlar. Canlı yayında yaptık ama ilk kez videoyu izleyen arkadaşlarım için geçmiş olsun. MSÜ'ye girdiniz, çıktınız. Ben de size bu sefer aynı gün soruları çözmek istedim arkadaşlar. 2024 MSÜ kimya sorularını çözüyoruz ama bir dakika, ben soruları birazcık değiştirdim. Mantık aynı mantık ama cevapları çok benzer yapmaya çalıştım. Kendi verdiğin cevaba göre hatırla diye. ÖSYM telif açıyor ya. Ben hemen soruları değiştirdim arkadaşlar. Canlı yayından sonra bunları yazmaya başladım. Yazdım hemen taze. Bu kadar hızlı hiç çekmemiştim. Hemen videosunu çekiyorum. Hemen göndereceğim. Sen de hemen izleyeceksin. Vakit kaybetmek istemiyorum arkadaşlar. Darısı TYT ve AYT'nin başına. Soruyu çözerken göstereceğim. Arkadaşlar söylediğimiz yerlerden geldi sorular. Dediğimiz yerlerden geldi. Tahmin videosunu izleyenler, özellikle son gün attığımız o çıkmış soru analizi videosunu izleyenler ki bunun günceli önümüzdeki sene gelir artık ama TYT AYT için de aynısını yapacağız. İnşallah çok faydalanacak. Arkadaşlar eğer beni ilk kez görüyorsan, kanala abone değilsen bak kanala abone olmayı unutma. Ben 3-4-5 yayınlarının bu soru bankalarını çözen öğretmeninim. Celal Hoca ismim. Tamam, ilk kez görenlere söylüyorum. 3D yayınlarının TYT soru bankasını çözen öğretmeninim. Bak oralardan kazandığımız 3 kuruşu buralara yatırdık senin için arkadaşlar. Senin için videolar çekiyoruz. Bu işi daha iyi yapabileceğimize inandığımız için bunu yaptık. Bak bu emeği göz ardı etmeyin lütfen arkadaşlar. Kanala abone değilseniz abone olun. Hadi gelin bakalım ne yapalım? Soru çözümlerimize başlayalım. Çok fazla konuşma hoca. Senin işin reklam yapmak değil. Senin işin soru çözmek diyenler. Başım üstüne. Şimdi geldik. Metni değiştirdim. Soru aynı ama metni birazcık değiştirdim arkadaşlar. Bak. Sanayi sitesinde yakın bir köyden geçen derede yüzen çocukların zaman içerisinde hastalanmaya başladığı gözleniyor. Ayrıca dere kıyısına vuran ölmüş balıkların da olması sebebiyle kimyagerler dereden numune alarak, bakın numune aldı. İçeriğinde hangi maddeler var, hangi kimyasallar var arkadaşlar olduğunu tespit etmeye çalışıyor. Yapılan araştırma sonucunda dereye sızan zararlı kimyasal maddelerin fabrikadan filtre edilmeden dereye gönderilen zararlı kimyasalların olduğu tespit ediliyor. Rapçi gibi oldum yani. Arkadaşlar analitik kimya alacak, tamam mı? Sorunun cevabı bu. Analiz, nicel, nitel analiz. Maddenin içerisinde ne var? Nicel. Ne kadar var sorusunun cevabı nicel. Ne var? Hangi maddeler var sorusunun cevabı nitel analiz. Dolayısıyla A seçeneğim doğru seçenek dedim. Var mı sıkıntı? Fizikokimya, fizik konularının hız, enerji gibi kimyaya uyarlanmasıyla ilgileniyordu. Biyokimya canlı tepkimelerdeki, canlı mekanizmalardaki kimyasal maddelerle, tepkimelerle ilgileniyordu. Endüstriyel kimya laboratuvarda üretilen bir malzemenin sanayide, fabrikada seri üretimi için yöntemler geliştirmeye çalışıyordu. Polimer kimyası da uzun zincirli plastik maddeler aklımıza geliyordu. Polimer maddelerin üretimiyle ilgileniyordu. Hadi gel bakalım ikinci sorumuza geçelim. Şimdi diyor ki X elementi. Bu soruda değişen tek şey Y ile Z oldu arkadaşlar. Bunların yerlerini değiştirdim. Takla attırdım. Tamam, soru değişti ama bak. ÖSYM. Telif melif açmak yok. Param yok zaten verecek. Yani bayağı telif ücretleri pahalı arkadaşlar. 600-700 bin lira satıyorlar soruları. Bak soruyu değiştirdik.
Ama cevap aynı <laughs> arkadaşlar. Buna göre bak X2 artı iyonunun arkadaşlar yani bunun elektron, proton ve nötron sayısını soruyor bana. Şimdi izotop demek ne demek? Proton sayıları aynı, nötron ve kütle numaraları farklı demek arkadaşlar. X eğer bu Y ile izotopsa o zaman Y'nin de proton sayısı 12 ise X'in de proton sayısı 12 olmaz mı arkadaşlar? Bak X'in proton sayısı 12. 12, 12. Şimdi Z atomu için söylüyor arkadaşlar. İzoton diyor. İzoton demek de nötron sayıları aynı. Proton ve kütle numaraları farklı demek değil mi? O zaman bunun nötronuna bakacağız. Biz neyi biliyoruz? Proton sayısıyla nötron sayısını toplarsak kütle numarası oluyordu. Şuraya yazdım proton sayısı. 11'den 12'yi toplarsam 23 yapar. 23 de kütle numarası arkadaşlar. Dolayısıyla Z'nin nötron sayısı 12 ise X'in de nötron sayısı ne olacak arkadaşlar? 12 olacak. Doğru mudur? Bana soru 2 artının sormuş. 2 artı demek ne demekti arkadaşlar? Ayrıca bunun kütle numarası da 24 olur değil mi? Sorsaydı proton artı nötron sayısı kütle numarası derdim. Dolayısıyla bunun da elektron sayısı 10 değil midir? Artı yük 2 fazla olacak arkadaşlar. Eksi yük 2 eksik. Ya da elektron sayısı artı iyon yükü proton sayısı diyorduk. 10 artı 2'den 12. Dolayısıyla elektron sayısı da 10 olacak. C seçeneğim doğru seçenek dedim. Arkadaşlar bakın vardı böyle bir soru, hatırlıyorum, tahmin sorularında çözmüştük arkadaşlar ya. Benzer sorular. Bak benimle alakalı bir durum değil. Gelecek sorular belli. Gelecek yerler belli. Çalışacağın konular belli. Ben hep bunu anlatmaya çalışıyorum. Sınıftaki öğrencilerime, YouTube'daki öğrencilerime, herkese, özel ders öğrencilerime, herkese bunu anlatmaya çalışıyorum. Bak çalışınca çok kolay yapılabilecek bir kısımda. Ben bu soruyu daha zor hale getirdim arkadaş. ÖSYM açmış bunu. Bu karbondioksit de arkadaşlar ben CS2 dedim. Molekülüyle ilgili aşağıdaki bazı bilgiler verilmiştir. Buna göre yukarıda verilen bilgilerden hangisi doğrudur? Cevap aynı ama soru tamamen farklı. Bak. İki atom farklı olunca merkez atoma bakıyorduk. Karbonu 6 olarak vermiş. Karbon 6 yazdım abi. 2, 4. Son katmanları noktayla göstereceğiz. Değerlik elektron sayısı 4. Sonra kükürt. Kükürt 16. Yazalım arkadaşlar. Kükürt 16. Yazdım bak. 2, 6. Sonra bu 6, 2, 8, 6. Bak oksijeni yaptım ben. 2, 8, 6. Son katman 6. Bunun orijinalinde oksijen vardı. Değil mi? CO2 de aynı gruptaydı. Son katman onun da 6 idi. Bak karbonun son katmanında merkeze aldım. 1, 2, 3, 4 elektron var. Kükürtün son katmanında ne var? 1, 2, 3, 4, 5, 6 elektron var. Kükürtün son katmanında 1, 2, 3, 4, 5, 6 elektron var. Bak şunları ortak kullandırdım. Arkadaşlar tek kalmaz. Tekler de oktetler tamamlansın diye bağa katılır. Bunları da ne yaptım? Bağa kattım böyle gördüğünüz gibi. O zaman şöyle bir şey oldu mu? Karbon, ikili bağ, kükürt, tık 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 tık, ikili bağ, kükürt. Zaten kükürtle oksijen aynı grupta olduğundan son katmandaki elektron sayıları aynıdır. Soru sana buradaki kükürtleri çıkart, oksijeni yaz. Soru sana onu vermişti. Değil mi? CO2 vermişti. Arkadaşlar karbon ve kükürt atomları arasındaki bağ polardır diyor. Bak bu bağa baktığımda, şuradaki bağa baktığımda iki farklı atom olursa bağ polar olur. Tamam, bağ polar olur. Doğrudur.
Molekül polar, bağları apolardır. Bak merkez atom üzerine baktım. Merkez atom üzeri beni ilgilendiriyor. Böyle iki tane yan yana ortaklanmamış elektron çifti yoksa moleküle apolar diyoruz arkadaşlar. Molekül apolar oluyor. Dolayısıyla bu molekül polar demiş. Yanlış. Bağları apolardır demiş. Yanlış. Bağları polar. Bak burada iki farklı atomdan dolayı bağlar polar. Buradaki bağ polar. Ama molekülün tamamı arkadaşlar apolardır diyoruz. Ortaklaşa kullanılan elektron sayısı 8'dir. Bak siyahla yazacağım. 2, 4, 6, 8. Her bağda 2 elektron var. Dolayısıyla doğru olmuş oldu arkadaşlar bu da. Doğruyu sorduğundan dolayı ne dedim ben? 1 ve 3 C seçeneği demiş oldum. Yani arkadaşlar dediğimiz gibi hani soru bankası çözdüysem bu soruları çok rahat çözerdim. Çok rahat çözerdiniz. Geldim 4. soruya. Ben dünkü tekrar videomda dedim ki viskozite çıkar. MSÜ tarihinde viskozite daha sormamış. Viskozite çıkar dedim. Bak hatırlıyor musunuz? İzlediniz mi o videoyu? Bak aynısını dedim. Ve dedim ki videoda söylüyorum. Şunu yaz viskozite ile alakalı. Bir sıvının çekim gücü ne kadar fazlaysa arkadaşlar. Bunu birazcık şöyle aşağı yazmak istiyorum. Şöyle. O sıvının akışkanlığa karşı gösterdiği direnç fazla demektir. Çekiyorlar birbirlerini. Direnç fazla demektir. Direnci fazla olanın akışkanlığa karşı viskozitesi fazladır. Viskozitesi fazla olanın akmaya karşı direnci fazla ya. O zaman akışkanlığı azdır. Daha bal gibi yani akışkanlık daha düşüktür. İşte akma süresi daha fazladır arkadaşlar. Uzun sürede akar, akma süresi de daha fazla demiş olduk. Şimdi aynı sıcakta metanol ve gliserinin viskozite değerlerini ölçülüyor. Yapılan deney sonucunda gliserinin viskozite değerinin metanolden sorunun orijinalinde etanollü. Ben metanol yaptım. Viskozitesi yani gliserinin viskozitesi metanolden daha büyükmüş. Şimdi viskozite deyince gliserin büyük metanol diyorsam ben şimdi soruyu oku. Yapılanlardan hangisi aşağıdaki verilen bilgilerden hangisi doğrudur diyor. Bir kere viskozitesi büyük olanın çekim gücü büyük müdür kardeşim? O zaman ne olacak? Gliserin büyük metanol olacak arkadaşlar. Zaten metanol büyük gliserin demiş. Yanlış. Buharlaşma hızı. Bak şunu düşün. Çekim gücü daha büyük olan bir maddenin buharlaşma hızı ve buhar basıncı arkadaşlar aynı değildir ama daha düşük olur birbirlerinin çok çektiklerinden. O zaman çekim gücü gliserin büyük metanol ise buharlaşma hızı metanol büyük gliserin olacak arkadaşlar. Bakın gliserin büyük metanoldür demiş, yanlış. Aynı şartlarda kaynarken buhar basınçları arkadaşlar kaynama noktasının tanımı bir sıvının buhar basıncının dış basınca eşit olması lazım. O zaman aynı şartlarda aynı ortamdaysa bunlar aynı dış basınç altındalar arkadaşlar. O zaman buhar basınçları eşittir, yanlış. Bak sıcaklık artarsa akışkanlığa karşı gösterilen direnç azalır. Bal dışarı çıkarttığında daha akışkan olur. Yani akmaya karşı gösterdiği direnç artar demiş, yanlış olacak arkadaşlar. Aynı ortamda kaynama noktaları arasındaki ilişki, şunu biliyorsun. Çekim gücü daha büyük olan bir sıvının o zaman ne olacak arkadaşlar? Mesela buhar basıncı düşüktür dedik ya. Buhar basıncı düşük olursa dış basınca ulaşması daha zor olur. Daha çok ısı vermem gerekir. Kaynama noktası ne olur? Daha büyük olur. Şunu alamadık. Şöyle.
Şöyle geldim. Kaynama noktası da büyük olur. O zaman bunların çekim gücü arasında gliserin büyük metanol ilişkisi varsa kaynama noktaları da gliserinin metanolden daha büyük olacak arkadaşlar. Gliserin büyük metanol dedik. E seçeneğim doğru seçenek dedim. Bak direkt bildikten sonra yapılabilecek bir soruydu arkadaşlar. Aman dikkat diyoruz ve geldik 5. sorumuza. 5. sorumuzda arkadaşlar, 5. sorumuzda aşağıdaki tepkimeye göre %60 verimli titanyum katısı elde ediliyor diyor. Bak verim hesabı sormuş. ÖSYM sormazdı verim. Bak geldi, bu soru güzel gelmiş arkadaşlar. Yukarıdaki tepkimeye göre 28,8 gram titanyum elde edebilmek için kullanılması gereken titanyum dioksit katısı kaç gramdır diyor. Şimdi şöyle titanyumun bir molüne bakalım arkadaşlar. Titanyum. Şimdi titanyumun 1 molü 48 gram mıymış? Bak yazdım. 1 mol titanyum 48 gram ise 28,8 gramı kaç moldür dedim arkadaşlar. Buradan n'i yazarken bak şu 0,6 katı, şu 0,6 katı olacak. N de buradan ne gelir? 0,6 mol gelir. Şimdi %60 verim var bak, unutma, tamam mı? Biz %60 verimle buradan 0,6 mol üreteceğiz arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi şöyle. Sen 100 mol aldığında mesela 100 mol üretmek isterken 60 mol üretiyormuş. O zaman ben 0,6 mol üretmek isterken kaç mol titanyum oluşsun diyorum %100 verimle. Tamam mı? Dolayısıyla bak bunu mesela sıfırlar birbirine götürürse 10'a 6. Yani 10'a bölünmüş hali. Benim ne yapmam lazım? 1 mol %100 verim olsaydı, %100 verim olsaydı arkadaşlar 1 mol titanyum elde ederdim. O zaman şuradan dedim bak buradan 1 mol titanyum elde edebilmem için, değil mi? Buradan 1 mol başlangıçta almam lazım. Yani buradan 1 mol alacağım ki buradan 0,6 mol %60 verimle çıkacak. O zaman titanyum dioksitin ne oldu arkadaşlar? Bunun 1 molü, bunun 1 molü 80 gram değil mi? 1 mol oluşacaksa, almam gerekiyorsa 80 gram. Yani ben buradan 1 mol alırım. 1 mol oluşacakken 0,6 mol titanyum oluşur demek yani. Dolayısıyla B seçeneğim doğru seçenek dedim. Arkadaşlar 28,8 bu sonraki tek fark o 14,4'tü. Tamam mı? Yani iki katını aldık burada sadece. Tek farkı o. Cevap 40 olacaktı orijinal soruda. Devam ettik arkadaşlar. 6. soruma geldim. Aşağıda diyor 3 farklı derişimde hazırlanmış sodyum klorür çözeltileri verilmiştir. Buna göre burada gümüş nitrat çözeltisi de herhalde orijinalinde. Bir de şuradaki sayıları değiştirdim arkadaşlar biraz. Bu çözeltilerde çözülen sodyum klorür kütleleri karşılaştırılmasını soruyor. Şimdi ne yapalım? Birinci için şuraya yapayım mı? 400 gram su kullanılarak diyor bak hazırlanan %20'lik sodyum klorür çözeltisi. Bak %20'lik sodyum klorür çözeltisi demek her 100 gram toplam çözelti içerisinde bunun 20 gramı sodyum klorür ise arkadaşlar bunun 80 gramı su demek.
80 grama 20 gram oluyor %20'lik olunca. O zaman 400 gram su kullanınca, geldim 400 gram su kullanınca ne kadar sodyum klorür kullanmam gerekiyor dedik. İçler dışlar çarpımı yapabiliriz arkadaşlar. 400 çarpı 20 bölü 80 dersem bunlar birbirini götürünce 4, 400'e 4'ü sadeleştirince 100 gram sodyum klorür oluyormuş burada, tamam mı? Gümüş nitrat da orijinalinde de bak. Şuradan olanı yazdık 100 gram. Şimdi ikinci şuraya yapalım arkadaşlar. Bak kütlece %30'luk 300 gram çözelti. Çok basit. Yani %30'luk demek zaten her 100 gram çözeltiden ne gelecek ortama? 30 gram sodyum klorür gelecek demek. O zaman 300 gram çözeltiden kaç gram sodyum klorür gelir dersem. Arkadaşlar buradan da 90 gram ortama sodyum klorürün geleceğini bilmen lazım. Buradan da geleni yazıyorum bak 90 gram. %90'lık su içeren diyor. O zaman %10'luk ne içerir arkadaşlar? Bu sodyum klorür çözeltisidir. %10'u da sudur. %90, pardon, %90'ı suysa %10'u da sodyum klorürdür arkadaşlar. O zaman 3'ü de şuraya yapalım mı bak? 3'ü de şuraya yapalım. O zaman her 100 gram çözeltinin ne yaptı? 10 gramı sodyum klorür geldi arkadaşlar. Bakın çok basit gelmiş ya. 600 gram çözelti diyoruz. 600 gram çözeltinin kaç gramı sodyum klorürdür dersem arkadaşlar, buradan da ortama 6 katı 60 gram sodyum klorür gelir. Cevap aynı. Buradan da 60 gram gelecek arkadaşlar sodyum klorür. Ne dedik? 1 büyük, 2 büyük, 3. 100 gram, 90 gram, 60 gram arkadaşlar. A seçeneğim doğru seçenek dedim ve geldim nereye? Bakın herhalde en kısa deneme bu oldu arkadaşlar. 7. soruya. Bak asit bazlardan ÖSYM seviyor abi. Seviyor. Bugün de sordu işte. Derişik potasyum hidroksitte biz sodyum hidroksit yaptık arkadaşlar. Seçenekleri de değiştirdik. Bak sodyum hidroksit ne? Bir baz. Metaller nasıl karakterli? Alkali. Metaller de bazik karakterli. Tamam mı? Bak unutma. Aktif metal 1A 2A grubundan. Tamam mı? Yarı soy metal. Yani bunlar ne? Bakır, gümüş, civa. Ve tam soy metaller. Bunlarda ne oluyordu arkadaşlar? Altın, platin. Hatta bak aktif metallerden deyince onu da yazayım bak. 1A grubu, 2A grubu. Bunlar bileceğim 1A grubundan sodyumla potasyum var adam gibi gelen her zaman. Kalsiyumla magnezyum var. Bunları gördün mü bazik karakterli arkadaşlar. Bunlar bazlarla tepkimeye girmez. Bazlarla tepkime yok. Tepkime yok. Ama böyle ne var arkadaşlar? Amfoter metallerimiz var. Amfoter metal diyoruz. Amfoter metaller kim? Zengin, Pablo, cariyesine, beyaz, sandık, Aldı. Çinko, kurşun, krom, berilyum, kalay, alüminyum. Arkadaşlar bunlar hem asit hem bazlarla tepkimeye girebiliyorlar. Yani bunlar mesela normalde metaller baz ya. İşte mesela baz olduğundan bazla tepkimeye girmiyor ama bunlar bazlarla asit gibi davranabiliyor yani. Bunlar ne özellikle? Hem asit hem baz özellikle olan. Normalde metaller bazikti. Bunlar da hem asit hem bazik metaller gibi düşünebilirsin. Bunlar tepkimeye girer arkadaşlar. Hatta tepkimelerinden de H2 gazı çıkartır. Bunu sorularda bahsetmiştik. Dolayısıyla bak şu baz olduğundan arkadaşlar. Bak çinko şurada var. Çinko şurada var değil mi? Çinko bak amfoter metal. Hem asitlerle hem bazlarla tepkimeye girer. Kurşun amfoter bak şurada var. Hem asitlerle hem bazlarla tepkimeye girer. Krom değil mi? Krom. Krom hem asitlerle hem bazlarla tepkimeye girer. Alüminyum hem asitlerle hem bazlarla tepkimeye girer arkadaşlar. Ama gümüş. Gümüş ne abi? Gümüş şurada bak. Yarı soy metal. Soruda da bakırdı bu. Tamam mı? Ne oluyor gümüş? Arkadaşlar bazıları tepkimeye girmez. Çünkü gümüş zaten kendi bazik karakterli. Amfoter değil arkadaşlar. E seçeneğim doğru seçenek dedim. Ve videomun sonuna geldim arkadaşlar. İnşallah 2024 MSÜ sizler için iyi bir sınav olmuştur. TYT'ye karşı umudunuz artmıştır. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hemen videoyu paylaşacağım. Arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum.